E, bin beş yüz elli. E, burs müracaatını uygun görmediğimiz öğrenciler sekiz yüz seksen sekiz kişi. Bunlar devam edenler içerisinde e, başarı dolayısıyla burslarını kestiklerimiz var. Başarısızlık dolayısıyla. doksan kişi ilçe dışında ikamet ettiği için e, burs almasını uygun gör-, görünmeyen öğrencimiz var. Yani bunları da düştüğünüz zaman e, vakfımıza burs almak üzere müracaat eden kişilerin önemli bir oranının e, burs talebini karşılamış oluyoruz. Geçen seneden devam edenlere baktığımızda yüzde doksanın üzerinde zaten bursa devam ediyorlar. Bu sene burs, aylık burs miktarlarımız iki yıllık meslek yüksekokulu'nda okuyan öğrencilerimize aylık yüz yetmiş beş lira, e, bu aydan itibaren burs vereceğiz. dört yıllık fakültelerde okuyan öğrencilerimize aylık yüz seksen beş lira. E, bir takım özellikli bölümlerde okuyan öğrencilerimize de iki yüz yirmi beş lira aylık burs vereceğiz. Bunların sayılarını arzu ederseniz verebilirim. E, iki yıllık meslek yüksekokulu'nda okuyan öğrenci sayısı üç yüz altmış üç kişi. dört yıllık fakültelerde bin yüz yirmi üç öğrenci. Diğer özellikli bazı okullarda okuyan öğrencilerimiz de altmış dört kişi. Öğrencilere vermiş olduğumuz bursun bu eğitim öğretim yılında toplam bütçesi iki milyon iki yüz seksen beş bin dört yüz kırk lira. iki trilyon iki yüz seksen beş milyar dört yüz kırk milyon lira toplam bütçesi. Ee, bu bursların tamamı Seramiksan firması tarafından finanse ediliyor. Vakfımıza bağış olarak veriliyor. Biz de, e, Turgutlu'daki öğrencilerimize bu yardımı ulaştırmakta aracılık ediyoruz. Bu konuda biz her sene, e, eğitim öğretim yılı başlamadan önce bu firmayla görüşüyoruz. Bursa bu sene devam edip etmeyeceğimiz konusunda bir ön görüşme yapıyoruz. Oradan aldığımız karara göre de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Her sene kendilerine, e, bu burs konusunda Yardımcı olabileceğimizi ama arzu ederlerse başka bir kanalla veya direkt bu bursu vermek istedikleri takdirde e, biz veriyormuşuz gibi her türlü iş ve işlemde yardımcı olabileceğimizi kendilerine ifade ediyoruz. Ancak firma yetkilileri bursun vakfımız kanalıyla verilmesini tercih ediyorlar. E, bu tercihin sebeplerinden bir tanesi bizim vakfımızın bu konudaki e, veri tabanının güçlü olması, araştırmanın ve incelemenin vakfımız tarafından daha güvenilir şekilde neticelendirileceğine inanmaları. Ayrıca e, kendilerinin firma olarak verdikleri bursun karşılıksız olması ve burs alanların herhangi bir şekilde e, herhangi bir kişiye kendilerini borçlu hissetmelerini istemedikleri ama e, bir kez daha e, şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Allah güç versin. Bu hayırları, bu yardımları artarak devam etsin diyorum. Bu burstan faydalanan, faydalanmayan tüm öğrencilerimize de başarılar diliyorum.